Evet, şimdi konumuz kardeş kıskançlığı. Kıskanmak çok doğal ve hatta gerekli bir duygudur. Bu duygu ebeveynler tarafından iyi bir şekilde yönetilirse kıskançlık yerini korumaya, paylaşmaya ve bağlılığa bırakır. Peki iyi bir şekilde yönetmek için en kritik noktalar nelerdir? Şimdi onları paylaşacağım. Öncelikle bebeğin kardeşine hediye getirme kandırmacasından vazgeçmek gerekir. Özellikle bebeklik döneminde kardeşine dokunmak istediğinde, tutmak istediğinde aman dikkat et, dokunma bir şey olabilir gibi cümlelerle çocuğa engel koymayın. Nasıl tutulacağını, nasıl sevileceğini birlikte gösterin. Sizin içinizde olan yeni bebekle ilgilenme, bakımına destek olma güdüsü onlarda da var. Ve unutmayın ki bu süreçte ruhsal olarak en hassas olanlar büyük çocuklardır. İleride sürekli sen abisin, sen ablasın demeyin. Bırakın doğal haliyle onlar abiliği, ablalığı kendi ilişkilerinin seyrinde öğrensinler. Kardeşin daha küçük diyerek büyüğün oyuncaklarını, eşyalarını, kıyafetlerini ona sormadan, izin almadan zorla vermeye çalışmayın. 6 yaşına kadar çocuğun oyuncaklarına, eşyalarına sahip çıkması ve koruması pedagojik olarak gerekli bir duygudur. Her tartışmalarına, her kavgalarına müdahale etmeyin. Asla yargıçlık yapmayın. Bırakın sorunlarını bazen kendi aralarında çözmeye çalışsınlar ki kardeşlik hukuku oluşsun. Annenin ilk dönemlerde bebekle ilgilenme süresi doğal olarak çok fazladır. İşte bu noktada babanın devreye daha çok girip büyük çocukla daha fazla ilgilenmesi ve daha fazla oyun oynaması ilaç gibi gelir. Eğer bu süreci iyi yönetirseniz birbirlerine her daim sımsıkı bağlı olan kardeşler yetiştirmiş olursunuz.